Arkadaşlar, ben bugün öldüm. Kurtarılma ya da yardım çağrısı olarak almayın sakın. Sadece benden haber alamayan olursa bana niye yazmadı diye düşünmesin istedim. Kısaca bahsedeyim ne olduğundan. Mutsuz değilim. Çoğu insan intihar etmenin duygusunu anlamıyor. Umarım hiçbir zaman da anlamazlar. Ben anlıyorum, ben de anlamamak isterdim. Ben olmak isterdim. Görebiliyorum sokağı, görebiliyorum, bilebiliyorum bir şeyleri. Ama yaşamak zor, yaşamak çok zor. Yaşamak ve yaşamamak arasındaki ayrımı anlamakla başlıyor intihar. Esasında daha önce de başlıyor, intihar cinayettir diye bir şiirim var. Şimdilik buna girmeyeceğim. Bir daha da giremeyeceğime göre. Demek ki girmeyeceğim. Ama anlaşılması gereken, kanın aksa da, zihnin çalışsa da yaşamak ve yaşamamak diye bir şey var. Ve insan yaşamadığını fark edebilir. Hayır, keyifli yaşamamak, eğlenmemek değil demek istediğim. Eğlensen de eğlenen sen olamamak. Ağlasan da. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Kendime hep figüran derdim. Hatta bir dönem dünyanın en iyi figüranı. O kadar iyi ki işinde kimse onun rol yaptığını anlamadı. Kendi bile, demiştim kendim için. Böyleydi bir zamanlar. Şimdi farklı. Şimdi hayatımda bir misafir gibiyim. Sanki ben gitsem yaşanacak. Ben gitsem rahatlanacak. Ama ben bir türlü gidemiyorum. Bir türlü gidip de kendimi rahat bırakamıyorum. Kendi hayatımın misafiri gibiyim. Ne gidebiliyorum ne de yardım edebiliyorum. Ev sahibi değilim ki. Böyle bir hayat benimki. Bu bile dayanılabilirdi. En azından bir gün gidebilmek, bir gün kendine yardım edebilmek umudu hiçbir zaman gerçek olmayacak olsa da yaşatırdı insanı. Ama acı. Bugün camdan bir küre hayal edin elinizde. Sokaktan bulmuşsunuz, birinden almışsınız, dışarıdan. Şöyle iki avucunuzun içine sığacak kadar bir küre, ufak bir kavun kadar, soğuksunuz. Şimdi o küreyi tutuyorsunuz, kalbinizin üzerine getiriyorsunuz. Yavaşça itmeye başlıyorsunuz. Teninizden, kemiklerinizden geçiriyorsunuz. Diyaframınızın sıkıştırıyor içeride, tam kalbinizin olduğu yerde o kırılgan camı taşıyorsunuz. Size ait olmayan bir şey hiç kendini unutturmuyor. Siz de biliyorsunuz o orada olmamalı. Ama onu oraya kendiniz koydunuz. Sıkışıyorsunuz. İçeriden sıkışmak nasıl olur bilir misiniz? İnsan her zaman dışarıdan sıkışmaz. Ben içeriden sıkışıyorum ve o cam kırılıyor. Sıkıştıkça daha çok kırılıyor ama ne içine sönüyor ne de dışarı taşabiliyor. O cam her gün hacmini kaybetmeden daha da kırılıyor. İşte ben her gün, her yerde bunu taşıyorum. Bu camdan küre çok ağır. Üstelik kırılıyor. Kırılmasa canımı yakıyor. Kırılsa canımı yakıyor. O kadar ağır ki çoğu gün yataktan kalkmakta zorlanıyorum. Bütün gece bütün defans mekanizmalarım boşalmış, gevşemiş oluyor.
Sabah uyandığımda ise kasılı diyaframım olmadan, dik duruşum olmadan, yapmam gerekenler listem olmadan öylece uyanıyorum. O zaman bedenimi zerre hissetmiyorum. Sadece küre, hep küre. Öyle ki kendimi değil, küreyi kaldırabilmek mesele oluyor. Gülle gibi, tank topu gibi. Sanki her sabah gece uyurken bir topla vurulmuşum gibi. Uyandığımda içimi göçertmiş topla uyanıyorum. Her gece bir savaş, her sabah bir savaş alanı oluyor. Zaten enerjim akşam karanlık çöktüğünde tükenmiş oluyor. Bütün günüm taşımakla geçiyor. Ben acıların hamalıyım. Bırakamıyorum çünkü içimde. Kendimi yırtmak istiyorum, yırtamıyorum. Parçalamak istiyorum. Parçalayamıyorum. Yok ki içimde bir şey. Ama var, ruhsal çöküntümden fiziksel acı çekiyorum. Ben bu camdan küreyi hissediyorum. Ben bu camdan küreyi fiziksel olarak taşıyorum ama olmuyor. Soyutla somut geçişkenliği olmuyor ve bedenim bu yükü taşımakla görevli bir posa haline geliyor. Sanırım bunun nereden geldiğini biliyorum. Ruhum olsun, zihnim olsun istemişlerdi, bedenim olmasın. Anlamamıştım. Bu ne demek? Anladım. İnsanın ruhu, zihni, bedeni varsa özgür olur. Ruhun ve zihnin var da bedenin yoksa tek bir şey olursun, kullanılabilir. Kendini kullanmasın Ozan, sadece kullanılabilir olsun. Öyle de oldum. Her insan ilkeldir. Ben ilkel tarafımı o kürenin içinde kaybettim. İrademi o kürenin içinde kaybettim. Şimdi de hayatımı kaybediyorum. Yoruldum. Çok yoruldum. Hiçbir insanın bana mutluluk veremeyeceğine dair inancım, hiçbir aktivitenin bana zevk veremeyeceğine dair inancım, hiçbir kişinin benim ilkel dürtülerimle entegre olamayacağına dair kendime tuzağım. Ben kötü biri değilim. Ben sadece bir insanım. Hepsi bu. İlkelliğime karşı zekamın hegemonyası. Aralarında sıkışan duygularım, duygularımda sıkışan anılarım, anılarımı bölen acılarım, inançsızlığım öldürüyor beni. İnancımın hırpalanmış olması. Bir bina yıkıldığında şaşırmayanlar bir insan yıkıldığında neden şaşırırlar anlamıyorum. Ben yıkıldım. Defalarca yıkılmaktan kendimi yeniden inşa edecek malzemem kalmadı. Yıkılmış halim yeni bir yapı oldu. Metruk. Metruk galiba güzel bir tabir. Gözümün önünde metruk bir binada ölen kimsesiz genç bir evsiz geliyor. Kimsesizler sadece metruk binalarda ölürler. Ben de metruk binamın içinde bir kimsesizim şu anda. Kaba sıvası dışında hiçbir şey yok. Üşümüyorum bile, dolu hissetmiyorum, boşum metruk bir bina kadar. Aslında metruk binalar da doludur, orada ölen kişinin kimsesizliği kadar. Benim metruk binam da kimsesizlikle dolu. Şimdi biraz üşüyeceğim, biraz yalnızlığımı hissedeceğim. Bir süre sonra olduğum yerin metrukluğunu da unutacağım, seçemez olacağım.
Ellerimi göğsüme çekeceğim, dizlerimi gövdeme, giysimin manşetlerini parmaklarımın ucuyla biraz daha çekip ısınmaya çalışacağım. Aslında şefkat arayışım olacak bu. Sıcak ve yumuşak bir sarılma hissini alabilmek için bu metruk binanın köşesinde kendime sıkışıp parmaklarımla ellerimin ayasını okşayacağım. Biraz daha ısınmak için boynumun altına sürteceğim kapanmış ellerimi. Isınamayacağım. Isınmayı bıraktığımda uyuyacağım.